Selamünaleyküm. Şu an A101'den aldığımız GoSmart GS BT12 Bluetooth'lu kulak üstü kulaklık 200 lira. iOS'ta, Android'de de kullanılabiliyor. Bluetooth var. Sesli arama, müzik dinleme. Başka neler varmış? Tüm mobil cihazlara uygun. Ekstra bas. Olay bundan ibaret. Ben bunu test ettim. Şurada. Şu an 200 lira yani kablolu kulaklık bile yok. Bu Bluetooth'lu. Şöyle bir garanti belgesi adı altında bir belge var ufak. Şöyle bir tane Type, yani tip C değil bu, normal eski kullandıklarımızdan. Bunlar artık bitti. Demek ki eski cihazlardan bunlar kalmalardan. Keşke Type-C olsaydı. Ondan sonra şöyle açalım. Şuralar uzuyor çektiğinizde. Kafaya göre değişiyor. Zaten bu çocuk aldı. Çocuklar için yani en azından bir deneyimleme olsun diye. Plastik malzemesi öyle kaliteli bir şey beklemeyin. 200 liraya ne var zaten. Şurada bir tane mikrofonu var. Şurada bir tane ışığı var. Şurada AUX girişi. Şurada şarj girişi. Burada bir tane mikro hafıza kartı var. Şuna basılı tuttuğunuzda otomatikman İngilizce bir şeyler konuşuyor. Yani Bluetooth aramaya başlıyor. Ya da buna kart taktığında direkt karta geçiyor. Büyük bir ihtimal AUX taktığında kablolu çift tarafı da bu 3.5'luk jacklardan taktığınızda kulaklıkla, yani kablolu kulaklıkla da dönüyordur büyük bir ihtimal. Onu deneme şansım olmadı. Şurada ileri geri ses, çağrı ve başlatma tuşları hepsi bu plastiğin üstünde. Başka yerinde ışık yok. Sadece şurada var. Ve gördüğünüz gibi bu tarafta hiçbir şey yok. Hepsi bunda. Hafif. Buna çağrı görüşmesi yaptım. Beş para etmez o yönden. Çünkü ses güzel geliyor ama güzel gitmiyor. Çok sessiz bir geliyor. Yani karşı taraf sesi iyi duymuyor. Bağırmanız gerekiyor. Ondan sonra başka neleri var? Sesi aşırı yüksek. Hani yarıda bile yani bunu ses bombası gibi dinleyebiliyorsunuz dışarıda. Ve hani işte kaçak C, M, E var diyor da sanmıyorum. Yani bu sesi kulağa büyük bir ihtimal %100 zararlıdır. Çünkü full'ü açtığınızda aşırı bir ses çıkıyor. Yani kafanızda tutamıyorsunuz bile, ne bileyim şöyle hani çizgiyi 3'e böldüğünüzde 3'te 1'lik kısmı yetiyor, yani sesi çok yüksek. Bası da güzel. Basına bir şey demem. Yani gayet güzel vuruyor yani bu fiyata göre böyle boğuk bir ses vermiyor. Yani müzik dinlenebilir mi? Dinlenebilir.
Ama fazla uzun gideceğini sanmıyorum. Şu petler çok ufak. Hani büyükler için değil de bu daha çocuklar için yapılmış bir şey. Çocuklar için ideal, en azından oyun oynarken kullanılabilecek. 200 lira sonuçta pahalı da bir şey değil. Parasının ürünü. Gayet de yeterli. Bir tane hafıza kartı taksanız müzik bile rahat rahat dinleyebilirsiniz. Telefonsuz, bluetoothsuz. Ama işte sesi çok yüksek olduğu için dışarıyla bütün ağınızı kesiyor. Aşırı yüksek bir ses var. Kafayı şişirecek şekilde. Bası da yüksek. Ama ses kalitesi işte düşünün yani ona göre. Bu kadar arkadaşlar. Bunun hakkında başka bir şey anlatılacak zaten bir şey yok. Aldık, denedik. Alacak olanlara da hani bir şey olsun. Görmek için bu kadar arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.